Adanın güneyine geçtik, Lefkoşa'ya. Okullarda incelemeler yaptık. En büyük okulların ortalaması 250 öğrenci. Bizim ziyaret ettiğimiz okulun 291. Lefkoşa'nın en büyük okulu güneyde 291. 3-4 katı nüfusa sahiptirler bizden. Bizim burada Gönyeli 850. Ertuğrul 750. 23 Nisan 950 öğrenci kapasitesi.
En kalabalık okullar.
Siz böyle kapasite artırmayacak okullar yaparsanız, okulları küçültemezseniz veliler çareyi özel okula gitmekte bulur. Siz öğleden sonra eğitimi planlayamazsanız, yatırım yapmazsanız veliler öğleden sonra okul var mantığıyla etkinlik satın almayı özel okullara giderek tercih ederler.
Aç susuz insanlara şey yaparsan